Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta bugün mister P ile bakalım mister P'yi kaç seviye ya da kaç rütbeye çıkartabileceğiz. Şimdi başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar dükkanda bir işimiz yok. Şimdi hemen e, bir haberlere bakacağım. Öyle bu videoyu izledim. Tamam, dükkana niye giriyorum acaba? Ben şimdilik mister P'yi alıyorum. Hemen oyuna geçiyorum. Arkadaşlar ya ben bunları yenerim de şimdi gol atacak. Attı. Şimdi bir tanesini şöyle atıyorum ben her zaman. Zaten onlar da ileri gitmek zorunda kalıyor. Şimdi şöyle gidelim. Ya abi ya. Olmaz. Adam onu da öldürseydi. At. Şuraya atarım. Abi mantıklı olmadı. Attı, ben durdum. Hiçbir şey yapmayacağım. Attı abi. Arkadaşlar ya. üç seviye derken yani üç seviye biraz kötü de olabilir. Zaten şu anda mister P tam da dokuz yüz üç yüz ay dokuz bin üç yüz kupaya gelince e, ona geldim. Son ona gelmeden hemen ilk önce P S G Par- Paris'te oynayınca üç kere kazandım. Sonra yenildim. Sonra iki kere on, on iki kere jeton kazandım. Sonra e, yıl, yıldız puanı kazandım. Sonrasında mister P çıktı.
Büyük kutulardan. Sonra mister P e, heyecanlandım ettim. Şimdi arkadaşlar ben Frank'i seçiyorum. Frank'i beş seviyeye çıkarttım. Ee, şimdi savaş topu oynamayacağım da. Hmm. Arkadaşlar ben şimdi hesaplaşmaya gidiyorum. Çift oynuyorum. Şimdi hemen başlıyorum. Başlıyoruz oyunumuza. Şimdi bakalım. Colt benle. Kutumuzu açtık. Ben burada duraklayacağım. <clears throat> Saldırma. Oha abi burada izi kaldı. Abi burada kutuların izi kalmış. Şimdi Tara'yı öldürürüz. Ama şimdi şunlar işkenceyi yaptı. Şöyle ben bir vuracağım. Sonra şey atın, şey, silahını atınca ben de bir lokmayı koyacağım. Öldüreceğim. Çok iyi oldu. sekiz dokuz. <clears throat> Şimdi bir saklayayım ultimi. Abi Frank, Frank'i gördünüz mü? Çok değişik hareket yaptı. Ay Colt ne olur idare et bak. Colt ne olur, ne olur. Ben geleceğim. Hadi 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 hadi. Abi Ems bizi öldürür galiba diyecektim. Yuh! Abi ben onu on bir görüyorum. Şimdi arkadaşlar biz burada ölelim mi ölmeyelim mi bilmiyorum. Bak öldürdü öldürdü öldürdü. Bas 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 bas. Öldük. Arkadaşlar şimdi öldük. Bir kupa geldi ama çok saçma.
Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar yeni karakter çıktı biliyorsunuz. Ben onu aldım. Üst seviyeye çıkarttım. Tek hesaplaşma oynayınca zaten ben bir karakter alıyorum. Çok heyecanlanıyorum. Hep çift, çift hesaplaşma, hep onları kazanıyorum. Arkadaşlar sonumuza geldik. Videomu abone, abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Size mutlu günler diliyorum. diliyorum. Görüşürüz.